Merhaba arkadaşlar, Newostt kanalının yeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Diyecek de çok bir şey yok. Hazırsanız videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu yorum yapıp videoyu beğenirseniz beni çok büyük desteklemiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan iyi seyirler.
Benim bir tane şey almam lazım ya. Stüdyo işi almam lazım. Kamera karanlık olunca aç gözükmüyor.
Benimki de çok gözükmüyor da ekranın ışığı yetiyor ya. Arkadaki ışığı aslında açayım, hiç açmadıydım.
Stop.
Kırmızı yaptım ışığı.
It all looks the same.
Yo, niye kırmızı olmadı?
We're almost at the tunnels. Trust me.
Abi işe yeni birini almışlar.
Kimi almışlar?
Bilmiyorum, İbrahim diye biri. Ersin bana numara atmış.
Something must have happened to them.
Bunu pazartesi günü al şöyle bir şey.
Either way, we're on our own.
Tamam. Hadi devam ki.
Abi işim gücüm yok, bir de işi öğreteceğim ya.
<laughs> Ağlama oğlum. Göster yatıyor işte amına.
<chuckles>
Şu makinenin kıçını değiştirmem lazım.
Dayı yine bizde Surge'ü var. Amına kodumun adamı.
Şu makineyi değiştirsene.
Anla
Makine bana bakıyor. Mert.
Kanka sıkıntı yok, geçtik zaten.
Değiştir de zombileri vursun. Geçmen önemli mi amına koyayım?
Oğlum arkada ne yapacağız amına koyayım? İleri gidiyoruz zaten.
Değiştirdim ben, tamam.
Birini de ben değiştirdim. Geliyorum peşinize.
Hiç
Start looking for
Bak.
setup'a takılmayın oğlum, orada durmuyoruz ki.
ventilation switch.
Evet, dönüp dolaşırız belki.
Yok ya. Ne zaman döndük geri amına koyayım?
Oğlum az önceki map'te dönüp dolaştık sürekli.
Watch out! Creeper!
Oğlum o ama bak en son gittiğimiz yerde.
Rotten.
Biz şu an daha baştayız.
I have a defense kit.
Burada bir şey var. Defans kiti aldım. Bazuka var, onu da alıyorum. Nereye kuracağız bu defans kiti?
Abi Mert nerede?
Solda kapı var, kilitli. Mert de burada.
Konsol çek. Arkadaşlar sizi buradan çıkaracağız ama.
Come on, turn on the
Bunlar zombileşmiş.
Oğlum nereye başlıyor ya bu? Find the switch'i bul diyor.
Switch'e bas diyor.
Havalandırma şeyini bulacağız. Havalandırma düğmesini. Ha gelin gelin. Level C5 buldum.
<laughs>
I see a gas bag!
Bura değil. Ha. İbneler zombileri bize kurtarttırıyorlar.
I hate that smell. Leftovers from the gas. Try not to inhale too much. Fire, damn it! I knew it. They're making this stuff in bulk.
Bende kit var, almıyorum şu anda ya.
Looks like Moscow was just a test case.
I guess it worked.
Dayı siktir git, ne geliyorsun üstüme üstüme.
Metro tunnels should be on the other side of this door.
Keleş var yerde de gerek yok.
Infamous Second Son'u biliyorsunuz mu hiç? PlayStation 4'teki oyunu.
Yok kanka, hiç bilmiyorum.
Yok aman.
Bu güzel oyun da.
Ne yapacağız şimdi, oyun burada bug'a mı girdi? Ha, şurada düğme varmış göt verenler.
<laughs> Biz ne yaptık şimdi? Niye gösterin oğlum?
Ama dipnesi basmıyor.
Basmadınız.
Now look at that.
Mahmut.
Sorry I doubted you, Oksana.
Ya bence makul bir şeydi. Orada kalabilirdik ömrümüz boyunca. Birbirimizi yerdik. En sona kim kalırsa artık.
Karımız karı kim sensin ama. <laughs>
Geleceğimizi ben yöneteceğim.
Biz Yahudi miyiz oğlum? Bizde erkek yönetir.
Yo cidden değil abi.
Yahudilerde kadınlar yönetir.
Abi.
Geleceği.
Ne ala.
Abi.
Öyle oğlum, Yahudiler öyle. Kadınlardan ürediklerine inanıyorlar.
Osmanlı'da padişahlar kadınlardan izin almadan hiçbir şey yapamazmış ha ona göre.
Infector's got us bit.
Şimdi sikeceğim orayı, rahat olun.
O shit, ben ölüyorum. Benim acilen can basmam lazım. Ben niye adamların içine girmişim? Bana niye bir şey demiyor?
Bas az geri gelin, geri gelin, size sıkmayayım. Makinalıya geçtim. Geri gelirseniz hasar almazsınız.
Gel abi gel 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 gel. Bitti burası gel.
Okey.
Bağırma. Amına soktuğum.
Please, come in. Waiting in 20. Get to the metro station.
Metro istasyonuna gelin diyor.
Oh, thank God. We're above ground. Under assault.
Neredesiniz oğlum?
We lost people.
Düştüm düştüm düştüm.
Nerede düştün?
Pardon.
Tamam.
Canım sıfırlandı. Bana medkit lazım. Anasını satayım. Neye düştüm ben ya?
Basayım ben sana, gel, neredesin?
We need you to do something. We have to flood the tunnels with gas.
Neye düştüm ben onu da çözemedim ki.
Gaz vardı orada. Gazın içinde çok kalmışsındır.
Ha.
Fareler beni tuttu. Mahmut arkana bak Mahmut. Siktiğim Mahmut.
Abi 1000 taneden fazla zombi var diyor burada. Sıçtık diyor.
Sıkıntı yok. Ben mermiyi fullleyeyim, nasıl sikiyorum analarını.
Poor bastard. What do you need us to do?
Arkadan geliyorlar. Bağıran piçi vurun. Vurdum.
Onlar arkadan havlar var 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 var.
Şuradan biraz mermi alayım. Kit var. Kiti de alıyorum. Ben çok arkada kaldım ve beni sikiyorlar şu an kankalar.
Geliyorum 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 geliyorum.
Understood.
Ölsene orospu çocuğu, ölümsüz müsün? Oğlum bunlar yukarıdan üstümüze üstümüze geliyor.
Gel abi gel gel gel. Çık yukarı.
Yukarı mı? Geliyorum.
Kırmızı ışıklı bir oda bulacağız. Ha burada.
Aşağı diyor yine. Neredesiniz oğlum?
Aşağıya indi üçümüz de şimdi aşağıya indi.
Aşağıdayım ben. Sergey ile sizi bekliyorum. Siz gelene kadar mermi mi fullesem?
Geldik.
Ben mermi fullemeye gidiyorum. Gelin istediğiniz kadar. Ananın amı. Bu ne oğlum? Bir mermi fullemeye geldik amına koyayım. Bu kadar da öleceğim galiba beyler. Beyler.
Neredesin abi?
Mermi yerindeyim de götten yiyorum şu an felaket bir şekilde.
Koruyorum ben seni. Koruyorum koruyorum.
Hala aynı anda basacağız. Gelin biriniz.
Geliyorum. Geldim, söyle. Ne aynı anda? Ha, gelsene göt. Niye, neyi bekliyoruz?
We must silence him!
Ya Mert nereye gitti? Aynı anda basacağız dedi. Siktir oldu gitti. Basacağım şimdi ona da ha.
Sırayla bu kapıları açacağız galiba.
Neredesin oğlum? Basacağım. Yoksun piyasada.
Yok sırayla sırayla herhalde sırayla. Bak push to active room diyor. Hangisini açacağız, bunu mu?
Yukarıda lan, yukarıda gösteriyor.
Kim düştü Sergey?
Sergen'i götü kurtardım da.
Sergey, Sergey, Sergey. Mermim azaldı Sergey.
Oo, benim de hemen bitti.
Benim de çok azaldı da.
Bizim mermi neredeydi ya?
İçeride çok ortada kanka orası. Bilmiyorum.
Mert ben de geliyorum Mert.
Canım çok az, kendime kit basıyorum.
Heh.
Bas abi bas bas.
Ben de sizle geleceğim de. Mermim de azaldı.
Öl lan artık. Yukarıda screamer var, öldürdüm.
Oğlum bir şey beni zehirledi lan, önümü göremiyorum.
E'ye bas, E'ye bas.
Ne yapacağız dediniz şimdi? Push buton.
Yukarı yukarı gelin, yukarı, üst kata üst kata gelin.
Siz yukarıda durun, ben aşağı durayım. Ben alttan onları döndürüyorum.
Gel gel, burası muhtemelen.
Yok şeyi açıyorum ben, tren muhabbetini. Şimdi sola açtım. R2'yi açtım.
Kırmızı ışıklı diğer odayı bulun diyor. Kırmızı ışıklı bir oda daha var.
Kit aldım.
Bak kırmızı ışık yaktırdım onu.
That will sound great on my resume.
Sağda mı solda mı? O önemli.
Yukarıda sağda.
Tam sağ.
Sağdakini bulduk ya. Ha burada, diğeri de burada galiba. Yok burası değil.
Şurada bir oda daha vardı. Ben oraya bakıyorum. Burada bir kırmızı ışık var.
Burası mı?
Ne yapacağız buraya?
Ya siktir git. Nasıl geçiyorsun bu duvarı? Ha aşağıda bak, aşağıya ulaş diyor aşağıya.
Creep! Over there! You are red food now.
Gelin gelin.
Burada burada.
Switch'i aktif et diyor.
Aynen siz switch'i aktif edin, ben buradakine basacağım.
Ben gidiyorum.
Hala bir dikkat et, tek başınasın ha.
Switch göremiyorum ama.
Bak reach dediği yere git.
Ananın amı ya. Korusana Sergeyi orospu. Switch dediği şu mu? Yok,
Benim
Yok
bu değil.
açmıştım ya bir tane o işte.
interact diyor. Interact diyor, interact diyor abi, ona git.
Gidiyorum.
Interact'a gitmeniz lazım.
Gidiyorum, bir saniye gidiyorum. Buldum. Basacağım. R1'e bas dedi, bastım.
Tamam ben de bastım.
Power's on.
Zombiler geldi. Orospu çocuğu. Bir tane daha var diyor.
Hepimiz... Ya bu Sergeyi niye izliyor kanka? Biz orospu çocuk muyuz, çatışıyoruz da Sergeyi sen izliyorsun. Yeşil ışık yandı bu solumda. Red light, kırmızı bir oda daha mı bul diyor. Sergeyi sikmişler.
Aynen.
Öyle beklersen ananı sikerler işte. Arıyor musun Mahmut kırmızılı odayı?
Arıyorum abi. Ama düştüm ben.
Geliyorum sana yardıma.
Infector's got a spin. Knocking them down.
Bizi korumanız lazım. Mahmut'u kaldırıyorum.
Benim galiba saldığım mavi gaz bunları etkisiz hale getiriyor birkaç saniyeliğine.
Zetron'la Es'e gidiyorum. Düşmüş.
Tamam ben de geliyorum.
It's not so bad. Break time's over, my
Yukarıda bağıran bir ibne var. Ben onu susturmaya gidiyorum.
Sustur kanka.
Amına koduklarım her yerden geliyorlar.
My God,
Yardıma ihtiyacım var, düşeceğim.
Tamam tamam, ben sana yardım ediyorum.
Düştüm, düştüm.
Geliyorum geliyorum, sakin ol ama gelemiyorum.
Serce geldi ya. Yok, Mert'miş tamam.
Kendime kit basacağım.
Tamam şurada ulaş dediği yer şurada. Gidelim şuraya hemen.
Sergey mermim bitti, şu amına kodumun çocuğu artık bir yardım et. Heh.
Mert sen takıl orada, ben basacağım düğmeye.
Ben mermi almaya gidiyorum.
Tamam abi.
Tamam ben geldim buraya.
Reaç diyor. Sağa gidiyorum ben Rich'e.
Aa yardım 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 yardım. Ha tamam Surge buradaymış süper.
Bu ne oğlum? Bura çok kalabalık lan.
Bastın mı Mahmut?
Kanka basacak bir şey yok gel gel. Dur bakayım. Aa geldi tamam geldi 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 tamam dur şimdi geldi.
Yok, burada kırmızıyı açmamız lazım.
Arkadan Sergeyi aldı.
Çıkın oradan diyor. Çıkın oradan çıkın oradan. Gel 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 gel. Mert gel.
Sıçtım oğlum, önümde yaratık oldu.
O yukarı gidecekmiş lan yukarı gideceğiz. Salih abi gel Salih abi sen gel. Koş Salih abi zehir saldı zehir saldı zehir saldı.
Geliyorum bir dakika.
Ya ananı avradını, sen nereden çıktın ya?
Kim saldı bu zehiri? Amına koyayım bu zehri salanın.
Karı saldı da dur Mert geliyor.
Ben yukarı çıkıyorum. Çıktım yukarı.
Benim acil Mert'i kaldırmam lazım zehir yükseliyor.
Mert aşağıda mı?
Yok yok Mert yukarıda. Mert koş Mert koş koş.
Geliyorum, götünüzü kolluyorum.
Mert koş zehir çıkıyor. Abi gel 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 gel. Çıkış burada çıkış diğer tarafta.
Burada da zombi çok.
Çabuk yukarı çıkan kaçsın, yukarı çıkan kaçsın, yukarı çıkan kaçsın.
Oo.
Çabuk çabuk yaz.
Aa son anda düştüm.
Tamam Salih sen kazanırsın.
Kaçın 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 kaçın.
Kanka kaldırayım mı?
Devam et, devam et.
Tamam tamam Surge beni kaldırıyor. Surge beni kaldırdı.
Koş, düşmedik daha, devam et.
Surge beni kaldırdı.
Bitirdik bitirdik.
Geldim. Surge'yi feda et.
Düğmeye basıyorum. Serci geldi ya. Feda falan yok.
O ibne silah kullanmayı bilmiyor.
Düğmeye bastım da hiçbir şey olmadı. Heh, oluyor bir şeyler. Oo, bunlar da burada çatışıyor.
Lan bunlar burada ne yapıyor? Gelsinler bize yardım etsinler. Hep beraber çalışalım. Pezevenkler.
Thank you mu lan? Biz sabahtan beri amımız götümüz dağıldı. 5 tane zombiyi mi öldüremedin?
<laughs>
Mahmut bölüm bitiyor. Bombayı şimdi mi kuruyorsun amına?
Abi kapıyı daha yeni gördüm. <laughs>
Don't worry, Svetlana. Let us handle this.
Çok da vermedi zaten.
Hı. Taramalıyı ben aldım. RPG al. Assemble diyor. Burayı koruyacağız herhalde kanka. Sağ solu iyi kesin.
Burada bak sağlık kiti var Mahmut.
Nerede nerede nerede?
Mahmut alsın, onun canı daha az.
Gel.
Şu yerlere elektrik kuracağım.
Nereye gidiyorsun Mahmut?
Ha bandajı mı diyorsun lan?
Kullan işte amcık.
Bandaj ne ya?
<laughs> Ben kullanırım beğenmiyorsan.
<laughs>
Mermi var mı?
Gel abi gel gel sen de kullan. Salih abi gel sen de kullan Salih abi.
Mermi.
4 tane var.
Mermi çantası nerede? Ya sen canını fulle bir Mahmut.
Ben de Evet sen.
Ben fullerim 4 tane var gel ya ben fullerim gel.
Mermi çantası nerede?
Tam
Mermi çantası güzel soru.
bulamadım ben de hala.
Yok oğlum burada mermi çantası. Üst kat falan var orada mı acaba?
Üst kata bakmaya gidiyorum ben.
Yok Bremen. Aynen aynen tırman.
Savaşı başlatsanıza biriniz.
Dur oğlum, mermi bulamadık ki.
I set a stationary gun here.
Reaper var bir yerde, dikkat edin ha. Uzak size.
Oğlum hala mermi bulamadık.
Kanka mermiyi şu yerde sergini oradan alabilirsin bak. Mermi yok başka.
Var var, aha burada, gelin gelin buldum. Benim olduğum yerde gelin.
Neredesin oğlum sen?
T en uzaktayım.
En köşede. Aa, biri başlattı savaşı.
Kendi başlamıştı.
Anasının amı gibi gelmeye başladılar.
Bu oyunun en güzel yanı bir anda belirmiyor zombiler. Arkadan koşarak geliyorlar.
Evet. Mahmut oyundan reklam mı aldın?
<laughs> Evet arkadaşlar, eğer bu oyunu oynarsanız Mahmut koduyla
Mahmut yukarıda mal ne yapıyor bu mal? Bacısını siktiğimin. Yukarıya mı çıksak ne yapsak amına koyayım?
Ezcek kuzatlanim Türk taktikleri.
Çık çık. Yukarı çık Salih.
Mermi almam lazım.
Okey, mermi alacağım.
Ben de alacağım.
Sergeyle aynı anda atladık. Ağır çekim gibi oldu amına koyayım.
Şimdi nereyi tutacağız? Solu tutacağız şimdi.
Mahmut'un karakteri konuşuyor. Beni takip edin diye.
Ne takibi sol sol. Şu bozulmuş amına koyayım. Bu orospu çocuğu be buradasın. 2 dakika şuna parmak atmak bu kadar zor mu?
My God, I'm good.
Beni koruyun, beni koruyun, beni koruyun.
Give me a second.
Dayıoğlu geldi. Evet.
Ne dayısı ne oğlu amına koyayım.
Hı.
Ya orospu çocuğu Sergey silah kullanmıyor ki.
Knocking them down.
Efektör. Düştüm ben.
Neredesin?
Aa, düşmedim, düşmedim, tamam tamam düşmedim.
My God, I'm good.
Düştüm, şimdi düştüm.
Gelirim seni kaldırmaya da göremiyorum.
Yukarıdayım abi.
Mahmut'un karakteri ağlıyor.
Çıkın çıkın çıkın. Ben çatışıyorum.
Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın.
Çıkın gelin. Oğlum adamı kaldırmak için yaptığı tek hareket hadi. Hadi baba yapabilirsin.
Let's go.
Benim karakter de hemen ikna oluyor. Tamam. Kalkıyorum.
Ben şuradan mermi almaya gidiyorum. Ananı sikeyim, ölüyorum beyler. Benim götü koruyun. Okey.
Aa şunu protect diyor. Kim bu?
Gidiyoruz.
Salih abinin karıyı protectleyin çabuk.
Bomba kim attı buraya amına? Oğlum bomba atmayın buraya amına koyayım. Zombiler ölmedi ki, bizi nasıl kurtardınız amcıklar? Yalancı.
<laughs> İnanmıyorum ki, bana ne bana ne.
İnanmıyorum inanmıyorum.
Hadi bir nükleer daha. Kim Jong-un salla aslanım.